Bazı filmler bittiğinde sizi şaşkına çevirir, kafanızı karıştırır, hayranlık uyandırır, hatta belki duygulandırır. Bugünkü videoda Netflix'te izleyebileceğiniz en iyi 6 akıl almaz filme göz atacağız. Bazı sahneler bazı kişiler için hassas gelebilir, o yüzden dikkat etmelerinde fayda var diyerek hızlıca 6 numaradan geri sayıma başlayalım.
What is happening to me? I'm burning up. It's gonna be okay. Oh, it's not.
6 numara mükemmellik. Sorunlu bir müzik dehası ve yeni bir yıldız öğrenci hızlıca çok daha kötü bir şeye dönüşen bir arkadaşlığa başlar. Psikolojik bir korku gerilim olan bu yapım sizi sonuna kadar tahmin yürütmeye sevk edecek, şok edici olaylar ve dönüşlerle doludur. Hem düşündürsün hem de bittiğinde şok etkisi yaratsın isteyenler için mutlaka mükemmel bir seçim olacaktır. Neyin gerçek olduğunu, neyin olmadığını anlamayıp sorgularken akıllara durgunluk veren türde sağlam bir seçim olduğunu fark edeceksiniz.
Can you describe its form?
No.
Hem manzarayı hem de içindeki canlıları bozan, doğa, bilim ve gerçekliğin kendisine dair anlayışlarına meydan okuyan, gizemli bir karantina bölgesine giren bir grup bilim adamını konu alıyor. Genel anlamda aynı adlı romandan uyarlanan tuhaf ve gerçeküstü bir bilim kurgu korku filmidir. Güzellik ve korkunun mükemmel bir karışımı olan görsel olarak büyüleyici bir uzaylı ekosistemini araştırıyor. Karantina bölgesinin gizemlerini ortaya çıkarmaya çalışırken insanlık ile doğal dünya arasındaki karmaşık ilişki üzerine düşünmeye sevk ediliyorsunuz.
Hi, darling. It's me. It's the biggest day of my life today.
4 numara The House. Her biri geçmişte, bugünde ve gelecekte aynı gizemli evde yaşayan farklı karakter gruplarının etrafında dönen 3 ayrı hikayeyi anlatıyor. Tüyler ürpertici hikaye anlatımını güzel stop motion animasyonla harmanlıyor ve sadece düşündürücü olmakla kalmıyor, aynı zamanda derinden rahatsız edici bir hikaye anlatmayı da başarıyor. Oldukça tuhaf ve sonuna ulaştığınızda aklınızla baş başa kalabilirsiniz. Geleneksel olana meydan okuyan ve güçlü, gerçeküstü bir sanatsal vizyona sahip bir film taraftarıysanız mutlaka göz atmak isteyeceğiniz bir yapım.
Jake, my boyfriend.
It's snowing.
Winter is coming in!
Üçüncü sıradaki yapımımız erkek arkadaşıyla birlikte anne ve babalarının gözlerden uzak çiftliğine seyahat eden genç bir kadını konu alıyor. Ancak tuhaf bir aile ziyareti olarak başlayan bu ziyaret hızla zaman, kimlik ve gerçeküstü bir keşfe dönüşüyor. Filmin yönetmenliğini akıl almaz film hayranlarının sürrealist başyapıtından tanıyabileceği Charlie Kaufman üstlendi. Bu yapım tüm zamanların en iyi filmleriyle aynı seviyede olmayabilir ancak tuhaf olan zihnin karmaşıklarına bir başka derin dalış olduğunu söyleyebiliriz. Kesinlikle Netflix'teki en iyi akıllara durgunluk veren ve kaçırılmaması gereken filmlerden biri.
Okay in there, baby.
I'm just an average man with an Average life.
Where the money at?
Adım adım zirveye gidiyoruz ve zirvenin ortağındayız, 2 numaradayız. Kendi mahallelerinde vahşi bir hükümet komplosuyla karşılaşan 3 müttefikin hikayesini anlatıyor. Mizah, gizem ve 70'lerin suistimalinden ilham alan estetiğin akıllıca karışımıyla akıl almaz türde göze çarpan bir film olarak karşımıza çıkıyor. Yayınlandığından nispeten popüler bir Netflix filmiydi ancak bazı izleyenlerin beklentisi kadar büyük bir iş çıkmadığını söyleyebiliriz. Yine de son birkaç yıldır platformda yayınlanan en iyi filmlerden biri ve bir kült klasik haline gelecek gibi gözüküyor. Kesinlikle düşündürücü ve Netflix'teki en iyi akıllara durgunluk veren filmlerden biri. Her hafta sizler için dijital platformların derinliklerine inerek izleyebileceğiniz en iyi içerikleri paylaşıyorum. Abone olarak keyfini çıkarabilirsiniz.
Mrs. Wang. Mrs. Wang. Mrs. Wang, are you with us?
Ve sonunda zirvedeyiz. Netflix'teki en iyi akıl almaz film. Her şey her yerde aynı anda. Bu yapımımız vergilerini ödemeye çalışırken kendini birdenbire fazla evrene yayılan bir maceranın içinde bulunan bir kadını konu alıyor. Her şey her yerde aynı anda 2022'de çok popülerdi ve Oscar'da en iyi film ödülünü alması nedeniyle yılın en çok konuşulan filmlerinden biri olmuştu. Son zamanlarda görülen en tuhaf ama bir o kadar da eğlenceli filmlerden biri olduğunu söyleyebiliriz. Bu iddialı ve eğlenceli yapım aynı zamanda insan deneyimine dair derin bir içgörü sunuyor. Film birçok bölgede mevcut olmasına rağmen bazı bölgelerde çıkmayabilir. O yüzden çeşitli kaynaklardan takip edebilirsiniz. Evet, bugünkü listemiz bu kadardı. Netflix'te izleyebileceğiniz en iyi 6 akıl almaz filmi sizlerle buluşturdum. Saymış olduğum filmlerden favoriniz ya da daha önce izlemiş olduğunuz var mıydı? Görüşlerinizi yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Umarım keyifli bir video olmuştur. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.